Nasrallah Hizbullah'ın Türkiye'deki Hizbullah'ın, çünkü ben gitme nedenimi söyleyeyim. Türkiye'de bir Hizbullah diye bir şey fırladı bir anda.
Kim?
92-93'lerde Güneydoğu'da, bizim Güneydoğumuzda, Batman'da, Diyarbakır'da bazı bölgelerde Hizbullah adına eylemler yapılıyordu.
Ha. Ha.
Ben de o zamanlar Savaş Yayın A takımında çalışıyordum.
Hizbut Tahrir'den sonra bu çıktı.
Bu garipti. Sonra birdenbire Uğur Mumcu abimizi bir bombalı suikast sonucu kaybettik.
Evet.
Hizbullah yaptı dendi. Savaşı ikna ettim. Ben de Lübnan'a gidip gerçek Hizbullah'la buluşmak ve konuşmak istiyorum dedim. Çok değerli bir dostum var. Bana Cengiz Çandar'ın kazandırdığı Michel Nofal isminde. Michel abi aradım. Onlar aynı kuşakta geçmişte Filistin'de savaşmış Türkler, biliyorsunuz öyle bir grup var. Birazdan bahsederiz belki. Çünkü Türkiye'nin Türk gençliğine Filistin olan sevdası devrimciler tarafından ilk dönemde yani 1970'lerde ciddi şekilde gidip İsrail'e karşı savaşan bir birlik de oluştu. Bayağı gönüllü öğrenciler Lübnan'a gidip oradan Filistin'e geçip eylem yaptılar.
Bugün ne gariptir ki biraz anımsamakta güçlük çekiliyor ama Filistin meselesi tırnak içerisinde bu bir sol meseledir
Baka Vadisi falan.
O dönem öyle.
Türkiye'de.
Hocam daha iyi bilir.
Hala da öyledir, öyle de olmalıdır.
Arkadaşları
Neyse işgal etmeyeyim fakat bu bir sol meseledir.
işte
Bugün partiler üstü bir mesele olması gerekirken maalesef başka bir şekilde algılanmaya başlandı Gazze meselesi.
ne yazık.
Evet, buyursunlar.
Evet, Nasrallah'la buluşmak üzere gelebilir miyim dedim. Vallahi zor bir şey dedi. Çünkü bir yıldan beri başkan ama ulaşılması zor ama gel dedi. Beyrut'a gittim. Kameraman arkadaşımla beraber. Ve hemen kabul ettiler. Nasrallah ki daha ilk yılı işte bugünkü yerle bir edilen mahallenin içinde kameramanla bekledik. Önce bir yer belirlendi. Çünkü o zamandan itibaren İsrail hedefindeydi. Salt o değil. Onun hocalığını yapan yine Cengiz Çandar'la gittiğimiz bir seyahatte Güney Lübnan'a gittiğimizde tanıştığımız onun hocaları vardı. Mesela Abbas Musevi, Hizbullah'ın ilk liderlerinden biri. Onun dışında Cipşit'te bir başka Şeyh Ragıp Harp, yeğeni Obeyd, bunlar İsrail tarafından hem öldürüldü hem bir kısmı da rehin alındı. Gittim, kabul etti. Öncelikle ilk sorum, yani Uğur Mumcu'yu siz mi öldürdünüz dedim. Bizim ne ilgimiz var dedi. Biz dedi Türkiye bizim için kardeş ve dost bir ülke, hiç şeyimiz yok. İkincisi biz Türkiye'de niye eylem yapalım? Niye Türkiye'de bir yazarı, bir gazeteciyi öldürelim dedi. Hiç ilgimiz yok. Ondan sonra da bir Hizbullah'ı anlattı bana. Hizbullah biliyorsunuz İran'da kurulan bir örgüt. Ayetullah Muhteşeme'nin 1982'de İlk kez Hizbullah ismi değil de Emel İslami olarak Beyrut'ta faaliyette geçiyor. 83 yılında Sabra Şatila katliamından sonra birdenbire Arafat'ın tekrar silahlı adamlarıyla dönüp Filistin hareketini tekrar başlatma endişesi bu kez Hafız el-Esad'ı, yani Beşar Esad'ın babasını Arafat karşıtı bir politikaya yönlendiriyor. El Fethi'yi bölüyor önce Esad. Arafat'ın en yakını olan bir adamı Ebu Musa'yı El Fethi'nin lideri gibi gösterip hareketi ikiye bölüyor. Arafat bunun üzerine Trablusşam'a geliyor kuzeyde. Savaşçılarla tam yine Filistin kamplarını mevziye dönüştürüp İsrail'e karşı mücadelesini başlatırken bu kez Suriye ordusu, onların desteklediği Şii Emel örgütü, bu örgütü kuran da İran daha önce ama birdenbire Şii Emel örgütü İran tarafını bırakıp Esad yanlısı bir politika izleyince Hizbullah kendi adını kullanıp direkt Filistinlerin yanında Şii olmasına rağmen Emel'e karşı Filistinleri savunmaya başladı. İlk çıkışı o. Ama en önemlisi Sabra Şatila katliamından bir süre sonra bölgeye gelen uluslararası bir oluşum vardı. Amerikan, İngiliz, Fransız ve İtalyanlardan oluşan çok uluslu bir barış gücü vardı. Hizbullah kendisi olmasına rağmen başka bir isimle bombalı kamyonlarla intihar eylemi yapıp aşağı yukarı 200 civarında Amerikalı, bu tür değişiyor çünkü rakamlar kesin değil, 100 civarında da Fransız askerinin ölümüne yol açan suikastler yaptı. O tam 1983 yılı. O dönemde biz devreye girdiğini gördük Hizbullah'ın ama amaç İran'ın bölgedeki politikası. Çünkü İran'ın bölgeye girmesi Emel örgütüyle beraber İran devriminden öncesine dayanıyor. İlginçtir. Güney Lübnan'daki Şiiler nüfusları bile belli değil. Lübnan'da Fransızların yapmış olduğu bir anayasa gereği Maruniler en tepede başkan, Başbakan Sünni, meclis başkanı Şii ama sembolik. Dürziler de 2-3 tane bakanlığı alıyor. Ama Güney Lübnan'da yaşayan Şii halkın tek yaptığı şey tarım ve hayvancılık. İran devrimden birkaç yıl önce, tam söyleyemeyeceğim, bir Lübnan kökenli Şii imamı, ismi İmam Musa Sadr, bu Libya'ya yapmış olduğu yolculuktan sonra kayboldu. Ne oldu belirsiz. O ve İran'ın İran devriminden sonra Savunma Bakanlığı'nı yapan Mustafa Çamran. Ben kendisiyle Hurramşehir'de, yani İran'ın Irak Savaşı sırasında en uç cephesinde Cengiz abiyle beraber tanıştım. Hatta fotoğraflar falan çektik. Sonra işte Kürt olayında İran'da Kürtlere karşı yapılan bir operasyon vardı. Orada hayatını sonlandırdılar. Orada vefat etti. Mustafa Çamran'la İmam Musa Sadr Şiilerin ilk örgütlenmesini yapıyorlar Güney Lübnan'da. Bu örgütlenmeler de yetimhaneler, kadın dayanışma olayları, eğitim verecek küçük Hüseyniyeler. Çünkü Caferilerde camilerin ayrı bir bölümünde Hüseyniye dedikleri yerde Şii felsefesi anlatılır, çocuklar eğitilir falan. Bunlar yapılır. Orada ilk örgütlenme başlamıştı ve o dönemde kurulan Emel örgütü, dediğim gibi Şii hareketinin temsilcisi olarak başladı, İran yanlısı iken birdenbire Filistin hareketinin bölünmesiyle Suriye safına geçti ve Hizbullah kendi adıyla cepheye girdi. Lübnan'daki varlığını İran'daki kadar güçlü bir şekilde sürdürdü. Sonradan parlamentoya girdi. Ama parlamentoya giriş süresi içinde çok eylemi Emel İslami adı altında üstlendi.
Ha.
Bunlar arasında en çok adam kaçırmalar vardı.
Hmm.
Mesela bunlardan bir tanesi Terry Waite diye bir Anglikan papaz. Amerikalı ve Fransız rehineleri Hizbullah'tan kurtarmak için arabuluculuk yaparken defalarca geldi. Bir sürü rehineyi kurtardı ama adam kendisi de rehin oldu. Yani öyle bir şey. Hatta yıllar sonra kurtarıldı. O dönemde <coughs> benim dışımda çok çalışan yoktu Lübnan'da. Zaten en avantajlı dönemimdi. Çünkü Türk olmam, Hizbullah'la çok yakın ilişkilerim vardı. Niye diyeceksiniz? İsrail'in o bölgede gerek işgal süreci içinde verdiği savaşta direkt ben o cephedeydim. Artı o bir özgürlük <coughs> hareketi yapılır. İsrail'in geri çekilmesiyle boşalan yerlere giren birimlerle beraber ben de giriyordum.
Ha, çok enteresan, evet.
O inanılmaz bir güven sağlıyordu. Yani adamlarla gidiyorsunuz. Öncü birliktesiniz, direkt hedeftiniz ve bir sürü bu şey başıma geldi. O güven nedeniyle yani Nasrallah dahil olmak üzere değişik liderlerle yakın dostluğum vardı ve görüşüyordum. Ama benim ilk tanışmam dediğim gibi rahmetli Uğur Mumcu'nun kimin tarafından öldürüldüğünü sorma amaçlıydı.
Nasıl bir adam?
Çok zekiydi. Birincisi dil vardı. Yani İngilizcesi vardı, Fransızcası vardı.
Nasıl görmüş bu eğitimi?
Farsçası.
Ya onlar Lübnan'da bir de onlar Necef ve Kum iki yer var.
Lübnanlı, Fransızca 1,5.
Necef ve Kum. Şii din adamları. Bir de Seyit. Ya siyah sarıklar Seyit olur. Peygamber sülalesinden geldiklerinde.
Kum'a gittin mi Farsçayı Arapça zaten biliyor. Farsçayı çok iyi öğrenirsin. Hakikaten de İslam ilahiyatını öğrenirsin.
Bir de başka bir şey söyleyeceğim.
Yani gelirsin.
Hocam çok daha iyi bilir.
Ha.
Şii din adamları kıyaslanamaz. Yani ben bazılarıyla tartışmaya girdiğim zaman
Şii din adamlarının çok büyük bir kitlesi bizimkiyle.
yani felsefe, pozitif bilim her şeyde varlar.
Şimdi bak sana söyleyeyim. Hatemi diye bir adam Kültür Bakanıydı.
Evet. Evet, evet.
Bu Ayetullah derecesinde. Ve ne oldu? İran Cumhurbaşkanı oldu. Şimdi bunun bir doktora tezi var. Ez dünya be şehir, dünyadan şehre, çevre felsefesi. Dehşet içinde kaldım. Adam bütün neokantist literatürü okumuş. Almanca da biliyor.
Ha.
Yani İngilizce zaten rastladınız sağda solda hepiniz.
Bir de Orta Doğu'da çok gariptir.
Öyle bir tip.
Ben tabii foto muhabirliği yaptığım için biraz ikinci planda kalıyordum bu işlerde. O kadar birikimim yoktu. Ne dilim ne şeyim. <clears throat> Ama hocam çok iyi bilir. Beyrut geceleri sabaha kadar tartışma mekanlarıyla doluydu. Bakarsınız din adamları gelir, felsefeciler gelir, karşı görüşten solcular gelir, komünistler gelir. Otururlar. Bir tarafta nargile içilir, diğer tarafta çay kahve. Sabah güneş doğuşuna kadar konuşulur. Ve tartışma ortamı var. Yani bu hala da geçerli.
Ne zaman?
Yani şu anda bile geçerli.
Belki halen, yani ben 60'larda 70'lerde bunu gördüm. Mesela cuma namazı, bayram namazını bekliyorlar.
İnanılmaz.
Geceden gidiliyor. Ne oluyor ya dedim, amma da dindarlarmış. Yani sabah kıl, bu sabah namazından da sonradır biliyorsun. O oturup orada dedikodu, felsefe.
Yani gelen kişi mesela bir aynı yerde
Bir saatte öğrenirsin siyasi yapıyı. Yani Lübnan'ın Müslümanları
aynı. Mao'cu, Hizbullah, Troçkist, işte eski Mao'cu, Mao'nun şeyden sonraki döneminde karısıyla, yeni karısıyla evlendikten bütün bunlar tartışılır.
Ha.
Yani coğrafyalar aşılır.
yahut müftü Nasır'a gitmiş Kahire'ye. İlk gittiğimde oydu 67. Öyle onlar neler konuşulmuş, ne olmuş, yakında kopacak dediler. Koptu be, 3 ay sonra işte harpta bir şey yaptılar, gerilediler. Öyle ama.
Ben o Beyrut'un o tarafından hiç başka bir yerde görmedim. İnanılmaz bir şey.
Hiç yani çok, evet.
Sorgulama var, karşılıklı konuşma var, yüz yüze. Hani eskiden derlerdi bizim Orta Doğu'da arkadan vurmayı severiz, silahşör kültürümüz yok diye ama ben Lübnan'da çok açık söylüyorum.
Ha.
Bütün farklılıkların bir araya gelip tartıştıklarını, konuştuklarını gördüm. Bizim Türkiye'de biz bunu sağlayamadık hiçbir zaman. Yani işte bir altılı masa yaptık, o bile.
Evet, Araplar daha sabırlı tartışmada.
<laughs> Oğlum o bile çoktu yani.